Münevver Karabulut cinayeti yıllarca Türkiye'nin gündeminde kaldı. Yakın zamana kadar üstelik. Katil Cem Garipoğlu'nun ölümü ise adeta bir şehir efsanesine dönüşmüştü. Savcılık o iddialara son noktayı koydu. D N A testinin ardından mezardaki Garipoğlu diyerek soruşturmayı kapattı. Kanal D Haber bu kararı acılı baba Süreyya Karabulut'a sordu. Karabulut'un yanıtı, bakın ne oldu?
Cellat'ın mezarını açtıracağım. Mezar açıldıktan sonra hepsi çıkacak ortaya.
Yüreğime su serpilmiş oldu.
Kızının katilinin mezarını açtırdı. İncelemesinde mezardaki kişinin Cem Garipoğlu olduğu belirlendi. Takipsizlik kararı veren savcılık dosyayı kapattı. Münevver Karabulut'un babası Süreyya Karabulut ise ilk kez konuştu.
İkna olduk yani. Şimdi ikna olduk yani. Yapacak bir şey yok yani. Elimizden geleni yaptık yani. Yüreğime su serpilmiş oldu.
Bu karara rağmen mi?
Bu karara rağmen yani yapacak bir şey yok yani. Elimizden geleni yaptık yani.
Münevver Karabulut'un katili Cem Garipoğlu iki bin on dört yılında cezaevinde intihar etmiş fakat Karabulut ailesi bu ölüme inanmayarak mezarın açılmasını istemişti.
Mezardan alınan kemik ve diş örnekleriyle Garipoğlu çiftinin D N A örnekleri karşılaştırıldı. O araştırmanın sonunda buluntuların yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz ihtimalle Garipoğlu çiftinin biyolojik ve müşterek çocuğu olduğu kanaatine varılmıştır dendi.
Bu raporla birlikte savcılık takipsizlik kararı verdi. Dosyayı kapattı. Acılı baba Süreyya Karabulut ise Kanal D Haber'e konuştu.
Vallahi ben e, ilahi adalete güveniyorum. İnancım odur. İkna olduk yani. Şimdi ikna olduk yani. Yapacak bir şey yok yani. Elimizden geleni yaptık yani. Yüreğime su serpilmiş oldu.
Peki Karabulut ailesi bu karara itiraz edecek mi?
Şu anda karar vermiş değilim. Düşünmüyorum yani.
Garipoğlu ailesinin avukatı da takipsizlik kararını yorumladı.
Garipoğlu ailesinin avukatı Orhan Şahin mezar açma sürecinin sonunda savcılığın verdiği bu kararla ilgili herkesin bildiği bir gerçek tekrar ortaya kondu dedi.